Orjinal Yayınları A Y T T Y T Geometri Soru Bankası'ndan çember ve daire konusu ile ilgili yeni nesil soru çözeceğim. Şekil birde verilen A B çaplı dairesel kartonun çap boyunca katlanması sonucu ortaya çıkan şekil ikideki C D B açısının ölçüsü alfa açısı oluşturuluyor. Şekil ikide karton B C boyunca kesilip pembe renkli kısım atılıyor. Geriye kalan kısım tekrar açıldığında şekil üç elde ediliyor. Şekil üçte C üstü, B üstü, C iki üstü açısının ölçüsü otuz altı olduğuna göre şekil ikide oluşturulan C D B alfa kaç derecedir katlama sorularında şekli açıyoruz. A C D B yarım dairesini açalım. Açtığım zaman üst üste gelen açılar ve uzunluklar birbirine eşittir. C, C üstü olur. Şu D de D üstü olur. Alfa buraya gelir. Sarı olan A C B dilimi açılıyor. C üstü, B üstü, C iki üstü dilimi elde ediliyor. Şu açıyı da otuz altı olarak vermiş. Şu dilim ile bu dilim eşit. O halde şu açı otuz altı ise bu açı da otuz altıdır. Şekil katlanıp daha sonra açıldığında üst üste gelen açılar ve uzunluklar eşitti. A, B, C üstü, A, B, C açıları eşit. İkisi otuz altı, ikiye bölersem on sekiz, on sekiz olarak bulunur. Çevre açı gördüğü yayın yarısıydı. Burası on sekiz ise on sekizin gördüğü şu yay otuz altı olur. Aynı şekilde bu on sekizin gördüğü A C yayı da otuz altı olarak bulunacaktır. A B çap çemberi iki eş parçaya bölüyordu. Çemberin çevre yay ölçüsü üç yüz altmış, ikiye bölersem yüz seksen olur. Demek ki A B yayının ölçüsü yüz seksen. yüz seksenden otuz altıyı çıkarsam kırmızı ile çizmiş olduğum yayı bulurum. yüz kırk dört. Alfanın gördüğü yay şu sarıyla çizmiş olduğum yüz kırk dört, otuz altı, otuz altı toplarsam iki yüz on altı yapar. Alfa çevre açı gördüğü yayın yarısıydı. Burası yüz sekiz olarak bulunur.